Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Caner. Kanalımızın yeni bölümü Far Cry üçün üçüncü bölümüyle karşınızdayım. Liza'yı bulmaya gidiyoruz. Doktorun evine. beş yüz metrelerde hemen araçla gidelim. Nereden gidiyor tam bilmiyorum ama galiba yanlış yere girdik. Dön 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 dön. Güzel. İlerleyelim. Şöyle. Oh, wow, wow. Köprü falan yok mu ya hiç? Neyle gideceğiz oğlum biz oraya ya? Çok güzel araba kullandığım için tabi. Burada tekne mekne bir şey olaydı keşke. Bırak. Şuradan mı geçeceğim karşıya? Anlamadım. Neyse yüzelim. En iyisi yüzmek. Sporumuzu da yapmış oluruz. Şöyle biraz da altlardan yüzelim. Bayağı tertemiz bir ada ya. Şurada birkaç insan var. İnşallah düşman değildir. Çıkar çıkmaz savaşmayalım da. Şimdi belli olur hemen zaten. Şöyle. Değil. Güzel. Burada bir şey var. Poligon galiba. Neyse gerek yok. Ama mermi varsa alırız.
You wanna shoot at something?
Yok istemiyorum eyvallah. Şimdi ben oraya nasıl çıkabilirim ona bakıyorum da. Biraz da şuradan bakalım. Aynen öyle, yol burada. O bu kadar yolu yürümeyelim. Şu arabayı alalım. Ödünç çalalım. Ya ben bu adamı sakatlayacağım kesin ya. Çok çok zarar yiyor yukarıdan düşünce. Wow. Mermiyi çıkardı. Helal ağzıyla. Bravo. Hemen hızlı bir şekilde ilerleyelim. Oo yo, ciddi misin ya? Neyse. Şunu hemen yenile. Çok güzel bir ev. Şelalesi var evin. Kendine ait. Silahımız elimizde değil. İndirdik muhtemelen.
Evet, köşk. Bayağı zaten köşk belli. Buraya mı gireceğiz? Hadi bakalım.
See anything you fancy? I like the red ones myself. The purples will give you a lift on a grey day.
<laughs> Uyuşturucu mu yapıyorsun lan sen doktor bey?
Everything is excellent, really. Oh, not the yellows, don't take them. They are liable to kill you. The mix is not quite right yet. Well, that said, Doctor Earnhardt here, or in and out, as the case may be. <laughs>
Yeah, I'm Jason. Dennis said you'd be able to help me, that you found one of my friends.
One of your friends. Huh. I am, uh, distilling a batch later today.
What?
Oh, you... you mean the girl, Daisy.
Daisy.
Oh, it was Daisy.
I assumed you to be speaking in code.
Where is she?
Well, she's in my house, uh, here.
Güzel. Buradaymış Daisy. Biz Liza'yı arıyorduk ama Daisy çıktı. Gir bakalım içeri. Wow. Çok güzel bir ev. Oh, Daisy. Her yeri morarmış.
She's burning up.
Yes, of course. When I found her, she had cut her arm, which in itself would be no cause for alarm, but she had cut through a field of Antiaris toxicaria, Upas tree.
Wow. Her saat antibiyotik ne oğlum?
Highly poisonous latex. I have been administering an antidote
Bayağı geçmiş olsun artık. G G.
each hour. I'm afraid that another dosage may be required. Well, I did just examine the box.
It's empty. Where should I go for more?
Set us up with a couple of cave mushrooms and we will be right as rain. Peruse the cliffs to the west.
Uçurumlara mı gideceğiz ya? Neyse gideceğiz artık.
Thank you, Doctor. I'm sorry for the rush.
Haydi gidelim.
Think nothing of it. The girl must live. For you and me both.
Eyvallah da senin için niye yaşıyor ben onu anlamadım doktor bey. Arkadaş bizim arkadaşımız. Derindeki mantarlar. Oo, nerede? Burada. Şunu kullanacağım.
Merak etme, ayrılmıyorum hiçbir yere. Hiçbir yere ayrılmıyorum. Şuradan gideceğim hemen. Aynen öyle. Bayağı mükemmel bir şeymiş. Şöyle hemen hızlıca. Hoppa. Nerede? Şurada.
Great. You didn't mention the cave was underwater.
Şurada köpek balığı mı gördüm ben? Evet. Köpek balığı bir yerimi kemiriyor arkadaşlar. Hayır. Hayır. Gelme. Gelmiyordur inşallah. Bir boğulmak da istemiyorum. Evet, boğulma. Hızlı yüz. Yüz. Boğulma. Tamam. Köpek balığı yok değil mi? Yok. Güzel. Hemen ilerleyelim.
This crazy doctor better know what he's doing.
Crazy Doctor.
Leap of faith.
Nefesler ve atlayış. Dur. Nereden çıkacağız oğlum? Heh, tamam. Şuradan sarmaşıktan yukarı. Çık. Tırman. Hızlı tırman. Seri. Oğlum yine mi atlayacağız? Ha, atlamıyoruz, tamam. Çekil. Oo. Dam aldık artık burunda. Ama kafamız nasıl güzel.
This is new.
Ama kafamız nasıl güzel. Ha, bu Matrix'teki kırmızılar falan mı? Ee, evet, şu an düz duvarı tırmanıyoruz yürüyerek. Aynen öyle, kalbine gider.
Studio called. I got the role.
Stüdyo ne, stüdyo ne alaka ya?
What About the rest of our vacation.
Koşamıyor muyuz?
I thought we could talk about this like grown-ups.
Kızdan trip yemişiz.
Lisa, we're in Bangkok together and I can't believe how beautiful you are.
Anlamadım, ne oluyor, bir şeyler oluyor ama.
Promise Dad I take care of you both.
Bu abimizin verdiği söz.
Riley is your little brother. He looks up to you.
Haydi gidelim.
Yes, sorry, I'm busy.
Pilot muyuz lan biz?
Doctor Earnhardt?
Evet, yaklaştıkça uzaklaşıyoruz. Girdik içeri.
Hello?
Mantarlar patlıyor. Orası burası patlıyor. Kafamız patlıyor.
You're a natural,
Şöyle bir ekran görüntüsü alabilir miyim? <laughs>
Grant?
Evet, kapı kendiliğinden açılıyor. Ve mantar. Ve düştük. Çok güzel, bravo. Abi ne yaşıyoruz biz ya? Biz Batman'in mağarasına mı geldik? Aç. Evet. Tüm yolculuk şu, şu mantar için geldik ya. Bitti, hadi gidelim.
Whoa. How long was I down there?
Yani abi baya baya düştük, kalktık, bir şeyler yaşadık. Kafamız güzel diye hatırlamıyoruz yemin ediyorum ya. Ta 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 ta. Çık. İleriye. Atla. Güzel. Hızlıca gidelim. Şöyle hızlıca. Diğer taraftan mı? Şu sandığı açalım. Aç sandığı. Gir. Ver şuna.
Oh, Jason, what a pleasant surprise. I whipped up a couple of high notes since you were gone. Oh, oh yes, and the girl is now awake. Terrible fever, however.
Hala ateşi var ha.
What did I do with the burgers? Oh, oh yes. <laughs> I finished them off. <laughs>
Abi uyuşturucu üretip üretip içiyor.
I have the mushrooms.
Delightful. Give them to me. I need a couple of minutes to prepare the medicine. Go check on her.
Vallahi kafası bir güzel, kendi bir milyon güzel. Bu ne ya? Neyse şunun yanına uğrayalım da medkit alalım bir tane. Gir içeri. Gir içeri. Bir hanım ablayla konuşalım be. Bir, bir ablayla konuşalım be. Aa, Jason.
How you feeling?
You got away. That's how I'm feeling.
The doctor's a real trip.
Oh, he's, he's harmless. Oh, he's kind of sweet, actually. He carried me here.
Wow.
Escaped from the At some point, I passed out.
Doktor adam çıktı.
The doctor saved me.
I'm glad you made it.
Yeah.
It's been really rough.
Jason, what's wrong?
Riley miydi?
Grant, he, uh...
Grant ha, Grant. O öldü.
Stop.
Daisy.
Bunun abimizin sevgisi miydi bu?
No.
I'm so, so sorry.
So, so that's it?
I...
Ben.
What's this?
Are you gonna be okay?
Oha.
I've got to talk to the doctor about the others.
Doktor siyahlar içine geldi.
Yeah.
You sure?
Go.
Biz gidiyoruz kardeş.
Jason, whoever did this, whoever killed Grant, deserves to die.
Yes. Öldüreceğiz. Bu kan davasına dönüşüyor iş.
By all means.
I want to thank you for saving her.
Think nothing of it.
E.
Three of my friends and my little brother are missing. When I find them, can I bring them here?
Absolutely not. I cannot afford to have Vaas's captives here. His men buy product from me todo el tiempo.
Oo.
Then this is the safest place.
Adam olduğunu zannediyorduk.
He won't think to look for them here.
Please, doctor, let him bring the rest here. They'll die otherwise.
Aynen öyle.
Agnes,
Agnes mı?
how can I refuse you? Of course they can stay.
Agnes falan diyor.
I'm going to need a double dosage to calm my nerves.
I'll be fine.
Eyvallah, sen sen bunu bir şeylere oynuyor bu Agnes falan, hayırdır?
Wait here, all right?
Sal be.
Jason, did you find your friend?
Yeah, yeah, she's fine. Thank you, Dennis.
Bu resimlere bakmaya çalışıyorum da.
You made this happen, not me. It is your victory.
Where are the others? Is there a way I
Yetenek geldi, hemen basalım. Ee, hayır. Sağlık barı. Ha, bir tane daha ekle, evet.
can search for them? Anything to help me find them?
You know, Jason, the pirates use a satellite dish for communication on the Medusa.
Güzel, üç oldu.
You could enter the comm room and listen in on the signal.
What's the Medusa?
A ship that has been beached nearby.
With pirates guarding it.
Wow.
The path of the warrior, Jason. Train your body, and your mind will follow. The Tatau will bring you closer.
Yeni görev, Medusa'nın çağrısı. Wow. Görevden önce, görev zaten burada. Şuraya gidelim. Şu outpost'u ele geçirelim. Amanaki köyüne gidiyoruz. Amanaki. Evet, hemen. Ee, yine maymunlu köy.
Kia ora.
Şuradan çıkalım. Şurada bir araç var. Hemen aracı atlayıp gidelim. Bir tane daha kaleyi kurtaracağız. Çevir. Güzel. Hemen gidelim hızlıca. Şuradan ilerle. Şöyle. Sola mı döneceğiz? Neyse, sola dönelim. Şuradan girelim. Evet arkadaşlar, bugün de Allah'ımıza kavuşuyorduk diyecekken. Aa, ben bilmem orasını. Da burası ne böyle ya? Evet, yine kendimi öldürüyordum. Evet, şurada bir tane daha yeşil bitki var. Bunları sonra kullanırız. İlk önce buraya gelelim. Şöyle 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 bayağı yaklaşalım. C. Tamam. Şimdi bir bu var. Z. Tamam.
Şöyle bir taş atalım. Köpek. Şurada kaliteli var. İlk önce şuradaki adamı öldürerek başlayalım. Şuradakine. Şuradan gireriz. Çok güzel. Şurası dibi zaten de. Bir tane daha buldum.
I think I'm getting bored now. Hey! Who's there? Better see what's up.
Evet, şunu hemen kapat. Kapattım. Evet, bunu da hallettim. Şurada iki tane adam var. Biri bu pompalı adam. Uçarsın böyle kardeş. Evet, cephanem bitti. Cephaneyi doldur. Evet, eğimim o kadar iğrenç ki. Ve aldım ama. İşte bu kadar. Tek başıma her işi yapabilen koca yürekli Caner. Şunların mermilerini alalım. Bu bir. Şununkini de al. Bunu geç. Ee, bir tane sniper var. Neyse, almayalım ya sniper. Hala bir tane var değil mi silah koyabileceğimiz yer? Evet. Neyse arkadaşlar. Burada bölümü sonlandıralım. Far Cry serisinin üçüncü bölümünü izlediğiniz için çok teşekkürler. Beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Görüşürüz diğer bölümlerde. Bay bay.